Evet, klasik pilavdan sıkılmış olanlarınız için e, şimdi Özbek pilavı yapacağız.
Evet.
E, malzemeleri ben söyleyeyim istersen.
Hı hı, tabii.
E, iki tane soğanımız var.
Lütfen.
Üç tane havuç.
Hı hı.
Salçamız var. Bu kadar bir salça yeterli olur. İşte bir küçük, çok bile.
O çok bile zaten. Biz bir kaşık kullanacağız ondan.
Evet. E, iki yüz elli gram e, dana et kuşbaşımız var.
Dana kuşbaşımız var. Hı hı.
E, tuzumuz var, karabiberimiz var, tarçınımız var.
Tarçınımız var. dört su bardağı kadar pirincimiz var.
dört su bardağı kadar pirincimiz var. Bu yaklaşık bir beş kişilik bir e, yemek tekabül ediyor.
Tabii. Rahat.
E, o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Sen hmm, soğanları hallederken ben de havuçları rendeliyorum.
Ben bunun soğanları doğrayayım ufak ufak. Sen de havuçları rendele. Daha sonradan bunları beraber soteleriz. <clears throat> Yeter.
Evet. Hani şöyle derler ya, e, işte bir bayanın güzel yemek yapıp yapmadığını anlamak için pilavına bakmak lazım.
Hı hı.
Nedir yani pilav yapmanın, güzel pilav yapmanın sırrı?
Şimdi güzel pilav yapmanın sırrı şöyle diyebiliriz. Eğer e, ürünlerini doğru hazırlamışsan, ölçülerini doğru yerine getirdiysen ve şeyi e, pirincini de iyice kavurduysan ve nişastasını da arındırdıysan tane tane bir pilav elde edersin.
Yani önce o suyunu ıı, önce yıkamak pirinci
Önce yıkayıp onun üzerindeki fazla nişastayı üzerinden almak lazım.
alıp sonra iyicene kavurmak işin sırrı galiba.
Tabii çünkü üzerinde nişasta kaldığı zaman pirinçler birbirine yapışıyor.
Hmm. Hmm. O yüzden şey lapa oluyor.
Yapıştığı zaman tane tane oluyor, lapa oluyor.
Hmm. Yani o zaman tane tane olması için iyi kavurmak ve sudan geçirmek gerekiyor.
Onu iyice yıkamak lazım. İyice yıkamak lazım. Evet, doğru.
Tamam. Şimdi Özbek pilavımıza geri dönüyoruz.
Başlayalım yavaş yavaş.
Ben de bu arada kemirmeye başlıyorum.
Şimdi biz tenceremizin
Hı.
aşağı yukarı iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı koyduk.
Tereyağımızı koyduk.
Şimdi onu eritmeye başlıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra soğanımızı atacağız, kavuracağız.
Soğanlarımızı atıp kavuracağız.
bir iki dakika onu o şekilde kavuracağız.
Sonra havuçları atacağız.
Sonra havuçlarımızı ekleyeceğiz. Havuçları ekledikten sonra bir iki dakika daha kavuracağız. Ve üzerine etlerimizi atacağız. Etlerimizi biz tabii önceden bir on beş dakika kadar haşladık. Etlerin dağılmaması için.
Hı hı. Evet, on beş, yani bu yemeğe başlamadan önce e, kuşbaşıları muhakkak haşlamanız gerekiyor ki
Evet, bir on beş dakika kadar suda haşladık.
Bir de işin güzelliği tabii bu ıı, sotelenmiş soğan ve havucun içine etin suyu da eklenecek.
Hı hı, eklenecek.
Kendi suyunu verecek.
Bir de haşladığımız o suyu da kullanacağız. Pilava suyunu verirken haşladığımız suyu kullanacağız.
Et suyunu da kullanacağız. Hı. Bayağı yoğun bir içeriği olan pilav. Özbek pilavı.
Hı hı. Sebzeli çok güzel aslında. Bizimki tam birebir Özbek pilavı değil. Evde e, sunum açısından tam birebir değil. E, evde yapımı daha kolay oluyor tabii böyle.
Hı hı. Normal e, Özbek pilavının esas hani evde değilse başka yerlerde sunumu nasıl oluyor?
Daha onda daha etli e, ve bol etli.
Bol etli.
O kat kat oluyor tabii.
Hmm.
Altta pirinci ayrı, üzerinde e, bir tabaka olarak havucu var. Ondan sonra onun üzerine de sotelenmiş eti var.
Ha, katman katman e, karışmış değil yani.
Katman katman.
Esas o katman katman.
Evet ve daha sunumu da daha farklı oluyor. Tabii o yörelere göre de değişiyor. Şimdi Özge, Özbek pilavının Özbekistan'da bile değişik yörelere göre değişik farklı sunumları, farklı tarzları, tarzları mevcut.
Ben soğanları getiriyorum.
Tabii getir. Soğanlarımızı ekleyelim.
Soğanlarımızı ekliyoruz.
bir iki dakika şimdi soğanlarımızı bu şekilde kavuracağız ki rengi, rengi hafif değişmeye başlayınca havuçlarımızı ekleyeceğiz.
Hı hı.
Evet, soğanımızı kavurduk.
Evet, ben de havuca geçiyorum.
Onun üzerine şimdi biraz
Şöyle
hı hı, onu da alalım.
havuçları atıyoruz.
Evet.
Bunu da böyle bir, bir dakika falan şey yaptıktan sonra, kavurduktan sonra,
Hı hı. Az bir şey daha, bunu da soteleyeceğiz. Ondan sonra etimizi alacağız.
ondan sonra şöyle iki yüz elli gramlık dana kuşbaşımızı atacağız. Daha önceden haşlamış olduğumuz, onu da belirtelim.
Tamam, atabiliriz.
Etlerimizi atıyoruz. Tık. Ben sana yardımcı olayım.
Aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar da salça koyuyoruz.
Salça koyuyoruz.
Bu arada et suyumuzdan bir parça üzerine ekliyoruz ki
Eti haşladığımız sudan <clears throat> atmayalım ki pilavımızın harcının içine eklemek için.
hı hı.
Bir parça da şimdi bir kepçe ondan aldık ki salça iyice yayılsın.
Yayılsın.
Bir sos kıvamını alsın.
Pirinci böyle e, yeterince e, beyaz, bembeyaz olması için ne yapmamız gerekiyor? Onu da tüyolarını verelim.
Onu mesela e, suda bekletirken içerisine bir tutam tuz atabiliriz. Veya bir, birkaç damla limon suyu olabilir.
Limon, limon suyu bembeyaz oluyor.
Bembeyaz yapar. Güzel.
Salça iyicene eridi. Artık pilavımızı da, pirincimizi de.
Şeyler de rengini bıraktı mı?
Evet. Of, kokusu da çok güzel kokuyor.
Bir bakayım şuna. Evet, şeyler de artık kendini bırakıyor.
Hı hı.
Havuçlar da.
Bembeyaz pirincimizi.
Pirincimizi de artık ekleyip baldo pirinç kullanıyoruz, evet.
Baldo pirinç kullanıyoruz. Çünkü birçok çeşit pirinç var. Biz baldoyu kullanıyoruz.
Pirincimizi de alalım. Onu da kavurmaya devam edelim.
dört su bardağı pirinç ekledik. Ne kadar kavurursak o kadar önemli. Onu da tekrar tekrar hatırlatalım.
Tabii. Kavururken dikkat edelim.
<laughs> Kavururken <laughs> dikkat edelim. dört su bardağı, dört su bardağı pirince beş su bardağı su mu koyuyoruz? Yani klasik normal pilav gibi mi oluyor yoksa?
Klasik normal pilav gibi oluyor. bire bir de bire bir buçuk da koyabiliriz. O aslında bire bir buçuk en e, uygun kıvamıdır aslında bunun.
Hmm. Öyle mi? Yani o zaman dört buçuk koyuyoruz.
altı bardağı aşağı yukarı bir, bir buçuk litreye yakın da su alır.
Hı hı.
Bu üzerine kapayacak kadar da olsa yeterli olur.
Hmm. Biraz tuz koyuyoruz. Şöyle
Hı hı.
şöyle ekledim.
Birazcık daha atalım.
Biraz, birazcık da
Çünkü malzememiz fazla. Bir o kadarcık da tarçın ekleyelim.
tarçın ekliyoruz. Ki normalde yani Özbek pilavının önemi e, bir lezzeti.
Tamam, o da yeter. Hı hı. Buna
Çünkü biz normalde tarçın koymayız pilavlara.
tarçın konulma, buna şey olarak da konulabilir.
Onlar koyuyorlar.
Dal olarak da koyabilirsiniz pişme esnasında.
Ne olarak koyabiliriz? Ha, dal olarak.
Dal olarak da koyabiliriz. Şimdi bir parça da karabiber çekip suyumuzu eklemeye başlıyoruz.
Çubuk tarçın ver. Bir parça da karabiber çekiyoruz. Yine et suyumuzu ekledik. İki e, kepçe kadar, değil mi?
Yok, hepsini yavaş yavaş ekliyorum ben şu anda.
Ha, hepsini ekliyoruz. Ha, normal su yerine et suyundan mı yapacağız?
Et suyundan koyuyoruz. Evet, daha lezzetli olsun diye.
Ha, normal su koymadan direkt bütün suyunu et suyu, daha önceden haşladığımız etin suyundan yapıyoruz.
Bence bu kadar karabiber yeter. Biraz daha tatlı.
Şimdi pilavımızı bu şekilde demlenmeye bırakacağız.
Evet. Vallahi harika görünüyor. Kapağını kapıyoruz. Özbek pilavımızın.
Kapağını kapatıyoruz ve demlenmeye bırakıyoruz.
Ve kaç dakika kadar pişiriyoruz?
Suyunu çekene kadar aşağı yukarı on beş yirmi dakika kısık ateşte.
on beş yirmi dakika kısık ateşte pişiriyoruz.